Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Yaman'ın kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yaman'la beraber oyuncak arabalarımızı yarış yaptıracağız. Şimdi kurallarımız var Yaman Bey. Yaman da örümcek adam olmuş. Spider-Man kostümü giymiş. Bir kalk bakalım görelim seni ya. Ayağa bir kalkar mısın? Oo, ağ atıyor. Harikasın. Hadi gel bakalım şimdi. Hemen tut arabanı. Sen iş makinesini aldın. Şimdi beraber yapacağız ya. Şimdi bir tane araba ben seçiyorum. Bir tane araba sen seçiyorsun. Sonra yarıştırıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bakalım yolumuz da burada. Deniz manzaralı. Diğer tarafta da şöyle yerleşim yerleri var.
Bak arkadaşlar, Kız Kulesi.
Evet, burada da Kız Kulesi var. Doğru. Şimdi geri çek arabanı. İş makineni geri çek. Benim de şöyle korsan arabam var. Bakalım bu yarışı Yaman mı kazanacak yoksa Yaman'ın babası mı kazanacak? Ama bak tekerlekler eşit olsun babacığım. Biraz geri çek. Evet, haksızlık olmasın. Yapıştıralım yan yana. Hazır mısın?
Hazır.
üç, iki, bir, başla. Vay be, Yaman kazandı. Yaman bir, babası sıfır. Çak. Bravo, güzel araba seçtin. İş makinesi korsan arabasını geçti. Şimdi ben Roy'u seçiyorum.
Ben de Amber seçiyor.
on biri.
Evet.
Tamam, ben de Roy'u seçtim.
Bak baba.
İşte. Tamam, bekle şimdi. Bu bir itfaiye arabası.
Baba ambulans.
Bu da ambulans. Amber.
Nani nani nani.
Evet, hadi gel bakalım, yan yana getirelim.
Baba ben bunu attığımda sen sesi koyabilirsin nani nani diye.
Evet, koyacağım. Tamam, yan yana getirelim. Yan yana, yan yana. Yan yana, evet. Bakalım şöyle önden bir. Roy mu kazanacak, Amber mi kazanacak?
Ben ben kazanırım.
Ben de Roy'u seçtim.
Çünkü bu çok hızlı.
Tamam, hazır mısın? üç, iki, bir, başla.
Ben kazandım.
Amber kazandı. Yaman iki sıfır oldu. Yaman yine çok güzel bir araba seçimi yaptın. Bravo sana. Şimdi o zaman ben de Poli'yi seçiyorum.
Evet.
Evet, Robocar Poli.
Hadi başla.
Bu bir polis arabası.
Başla, ben başlıyorum.
Sen neyi seçtin?
Helikopter seli.
Helikopter Heli. Hadi bakalım kim kazanacak? Robocar Poli onu geçer Yaman, ben sana söyleyeyim.
Hayır.
Yan yana getirdik mi?
Evet.
Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla.
Sıfır.
Heli yoldan çıktı ve Poli kazandı.
Ya tekrar başla.
Yaman hemen kaybedince tekrar diyorsun ya. Tamam, hadi geç karşıya.
Nasıl?
Hemen arkadaşlar, Yaman kaybedince yarışı hemen tekrar diyor. Hadi o zaman tekrar. Yan yana getir. Heh, evet. Ü, say.
Ben sayacağım. Üç, iki, bir, sıfır.
Evet, Heli kazandı. Yaman biliyordu zaten Heli'nin kazanacağını. O zaman şu büyük arabalarla devam edelim. Ben polis arabası diyorum. Sen de bence beton mikserini al. Oo, bakalım polis arabası mı? Yoksa beton mikseri mi?
Ya da değişelim onu.
Niye değişiyoruz ya?
Çünkü ben büyüyünce polis olacağım.
Oo, hadi bakalım, inşallah olursun. Biraz geri çekelim arabaları. Evet, bakalım şöyle önden. Hazır mıyız?
Hı hı.
üç, iki, bir, başla!
Sıfır.
Ve beton mikseri kazanıyor. Yani ben kazandım. Hadi gel şimdi burada. Bir de şunu ben traktör alayım. Sen mi traktör alacaksın? Tamam, olur. Olur olur. Severim. Ben de Şimşek McQueen'li tırı aldım. Bakar mısınız? Şimşek McQueen'li bir tır. Yaman da traktör ve arkasında kafes olan bir dorse aldı. Yaman traktörü seçti. Ben de Şimşek McQueen'li tırı seçtim.
Çocuk, çocuklar robot trenlerden ki tanıyorsanız abone ol tuşuna basın.
Evet.
Yaman oyunda beğeninin karşısında bir tek altında abone ol var. Ki tanıyorsanız tıklayın abone ol tuşuna.
Tamam, öyle yapsınlar.
Abone ol yazıyor.
Evet, abone olalım Yaman'ın kanalına çocuklar. Evet, şimdi yarışımız başlıyor. Şimşek McQueen'li tır mı? Yoksa Yaman'ın seçtiği sarı traktör mü? Acaba yarışı kim kazanacak? üç, iki, bir, başla!
Bir, sıfır.
Ve traktör kazandı. Şimşek McQueen'li tır çok ilginç şeyler yaptı. Hadi bakalım gel yeni araçlarımıza bakalım. Ben kırmızı bir araba seçtim. Yaman da yeşil bir araba seçti. Evet, Yaman yine değiştirdi. Yaman kırmızı arabayı aldı. Bana da yeşil arabayı verdi. Hadi bakalım yan yana getir. Hazır mıyız?
Hazırız.
üç, iki, bir, başla. Aa, yine Yaman kazandı ya. Şaka gibi ya. Bu Yaman yine kazandı ya. Hadi bakalım. Şimdi o zaman hadi gel. Ben de aynı koyu seçiyorum.
Ben de bunu.
Hadi gel, hadi.
Ya da bu senin olsun, bu da benim.
Yaman ben ne seçersem hep elimden alıyorsun ama ya.
Ama ne yapalım, sen de siyah, siyah giyiniyorsun. Bak üstünde siyah var.
Evet, ben siyah rengi seviyorum. Hadi gel bakalım. Şimdi Yaman ben siyah rengi sevdiğim için bana siyah bir araba verdi. Yaman da kendisine sarı Dinoco'yu aldı. Bakalım kim kazanacak?
Hem de Fenerbahçeli'ye bunu istedim senden.
Sen Fenerbahçelisin diye bunu istedin.
Evet.
Tamam. Hazır mıyız?
Hazır.
Başlıyoruz.
Başla.
üç, iki, bir, başla. Ama haksızlık var. Hayır, saymıyoruz. Hayır. Arabaya arkadan elinle vurdun. Bu bir hile. Getir arabayı. Getir onları. Ben bunu kabul etmiyorum.
O zaman Sana.
Yaman Dinoco'yu bana verdi arkadaşlar. Dinoco'yu bana verdi. Hadi gel bakalım.
Ama gitmiyor.
Gidiyor gidiyor. Hadi getir. Hemen başlayalım. Geç karşıya. Hazırsan başlıyoruz. Ben Dinoco'yu aldım.
Başlayalım.
Yaman da siyah arabayı aldı. Yan yana getiriyoruz. Bak bak gene hile peşinde bak. üç, iki, bir, başla. Dinoco kazandı. Siyah araba hala burada duruyor. Bakalım Yaman. Ben kazandım. İlk defa kazandım. Tamam olur. Evet, Yaman bana kırmızı kapıları açılan bir jip verdi. İşte kapıları bu şekilde açılıyor.
Siyah.
Şoför koltuğunun orada da kapısı var. Evet. İşte şimdi bu arabayla nasıl yarışı kazanıyorum hep beraber izleyeceğiz. Yaman da şöyle kendi sulu boyasıyla polis arabasını boyamış.
<laughs>
Bakalım neler olacak. Hadi gel yan yana getir. Sadece bırakalım ama hile olmasın.
Babacığım ben böyle istiyorum.
Tamam hadi. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir, başla. Ve ben kazandım.
Baştan yapalım.
Bak.
Çünkü ben daha hızlı gideceğim.
Hadi görelim. Bu araba o polis arabasını bence sabaha kadar geçer. Hadi getir. üç, iki, bir, başla.
Ben kazandım.
Bakacağız ağır çekimde.
Baba bak.
Efendim oğlum. Oo, örümcek. Harikasın örümcek adam. Harikasın. Hadi bakalım arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kalın.
Hepinizi çok seviyoruz çocuklar.
Hepinizi çok seviyoruz çocuklar. Robot trenlerden ki tanıyorsanız şurada abone ol tuşu var. Ona tıklayın. Abone olunuyor zaten.
Hoşça kal.
Hoşça kalın ama şurada abone ol yazıyor.
<laughs> Tamam hadi bakalım.
Ona tıklayın.
Yaman'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.